Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar.
Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar.
Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyoruz İdilsucuğum?
Bugün arkadaşlar sizlerle beraber saklambaç vlog çekeceğiz arkadaşlar. Bugün hava çok güzel olduğu için bize saklambaç vlog çekmek istedik.
Evet arkadaşlar.
Aslında bugün piknik ayarlamıştık ama arkadaşlar annem gibi bugün temizlik yapacağını söylediler. Bize hala annem gibi değil zaten. Yarın büyük ihtimalle pikniğe gideceğiz.
Aynen.
Bugün de dedik şöyle güzel bir saklambaç oynayalım parkta.
Aynen ve görevlilerimiz de arkadaşlar bize eşlik et, etmek için onlar da geldiler bu şekilde.
Evet.
Ee, zaten biliyorsunuz Elif, e, Zeynep, Kemal ile Poyraz onlar da geldiler arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biz saklambacımızı oynayacağımız alana doğru gidelim. Ee, orada ebemizi belirleyelim. Hatta bence arkadaşlar şimdi ebemizi belirleyelim. Aynen.
Evet, taş kağıt makas yapacağız ama bu kadar çok kişilik nasıl bir taş kağıt makas yapacağız ben de bilmiyorum.
Bence arkadaşlar şöyle yapalım. Kendi içimizde iki iki e, taş kağıt makas yapalım. Sonra kalanlar da yapsınlar. E, en son kaybeden e, de ebe olsun. Bence de çok mantıklı. Aynen hanımım, bence de.
Aynen. O zaman arkadaşlar biz taş kağıt makasımızı yapalım. Ebeyi belirleyelim, size tekrar açarız.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ebe İdilsu oldu. <laughs>
Evet arkadaşlar biz taş kağıt makası yaptık. Ebe ben oldum. Bu durumdan çok mutlu değilim ama olsun.
Ben ise çok mutluyum.
Sus ya. Neyse arkadaşlar o zaman başlayalım. Kaça kadar sayacağız? Bence elli yeterli. Zaten şu an arkadaşlar bu gördüğünüz alanda oynamayacağız. Yeşillik tarafında oynayacağız. Yani çimenin olduğu tarafta. Sanki yeşillik insanlar anlamıyormuş gibi. Bu aynısı verdiğim için çok mutluyum.
Bence de hanımım elli saniye yeter ya. Çok zaten büyük bir yer değil ya onunla.
Aynen. Evet. Şimdi o zaman e, saklambacı oynayacağımız yere doğru ilerleyelim arkadaşlar. Bu arada ben e, çok heyecanlıyım.
Hadi o zaman ilerleyelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar biz şimdi bu şekilde e, oynayacağımız yere geldik. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar.
Bakın buradan başlıyor.
Geldiğimiz yer orasıydı zaten.
Evet ve buraya kadar devam ediyor. E, bu şekilde arkadaşlar buraya bu taraflara saklanacaklar ve ben de arkadaşlar onları bulmaya başlayacağım. E, benim sayacağım yeri hemen şöyle göstereyim. Şu şekilde burada oturacağım ve gözümü kapatıp elliye kadar sayacağım. Onlar da saklanacaklar. O zaman siz saklanmaya başlayın.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım.
Ben de elliye kadar saymaya başlayayım arkadaşlar. üç, iki, bir başlasın.
Gözlerini kapat.
Tabii ki de kapatacağım Elanur. Ne saçmalıyorsun sen?
Kapat İdilsu, kapat gözünü.
Arkadaşlar şimdi ben gözlerimi kapattım. elliye kadar saymaya başlıyorum. üç, iki, bir başla.
Bir. Arkadaşlar nereye gitsek? Ben şu tarafa gideceğim.
dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ben buraya gideceğim. Ay ben şu ağacın şuraya girmeyiz. Beni burada İdilsu asla göremez.
Ay ben nereye gireceğim? Aa şuraya mı? Aa Ela Hanım da burada.
Ay ben nereye gireceğim? Şu çöp kovasının arkasına gitsem iyi olur. Aynen aynen, burada çok gözükmüyorum. Ay ben nereye gitsem acaba, şu çimenliklerin arkasına mı girsem? Ay yok, herkes öyle yerlere giriyor. En iyisi ben biraz bu tarafa gideyim. Ay acaba şuraya mı saklansam, buraya mı? Ay burası daha iyi, burada beni hiç göremez canım. Tamam.
İyi bak söyle ondan sonra.
Tamam. kırk sekiz kırk dokuz diyeceğim.
kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Ne?
<laughs> kırk sekiz, kırk dokuz diyeceğim, ben gözünü açacağım.
Tamam.
kırk sekiz, kırk dokuz,
elli. Önüm arkam sağım sağım sobe saklanmayan ebe. Evet arkadaşlar başlıyorum. Ebeleyeceğimden ve hepsini yakalayacağımdan eminim. Şimdi arkadaşlar ilk başta biraz sessiz olmak istiyorum arkadaşlar. Beni duymasınlar. İlk başta biraz şu tarafa bakalım. Evet şu çöp kovasının arkasında kimse yok gibi. Kimse yok gibi saklanmış diyor. Kemal çıkar mısın oradan?
Uf ya tamam ya. Üf.
Ya gerçekten de saklanacak bir yer bulamadım. Tamam siz orada oturun. Şimdi arkadaşlar nerelere baksam şuraya bakayım. Ay. Arkadaşlar şunun arkasında ben Elif'in kafasını görüyorum. Elif! Ebe! Sobe daha doğrusu da neyse. Hanım nasıl gördünüz? Elif kafanı eğmemiştim ki. Hmm. Evet arkadaşlar. Hmm.
Ağacım ben.
Çık oradan Elanur.
Ya sobe. Benim tepemin tasının da tasını arttıramazsın sen.
Allah'ım evet arttıramazsın. Neyse bu tarafa gideceğim. Neyse ben buralara bakayım. Burada biri görünmüyor. Evet bakalım kesin buradalar. Burada kimse. Zeynep! Ya of ya of! Ya hanım ya herkese yakalıyorsun. Sobe.
Evet.
Bakalım şuranın arkasına gideyim. Sobe! Allah kahretsin yani. O sonunda bir eve gerçekten. Ay hanım ya. Hanım, hanım beni nasıl görmediniz? Orada duruyordum basmaya bakalım. Evet gerçekten bal kabağı gibi duruyorsun.
Ee,
Ya göremedim işte neyse arkadaşlar.
O zaman oy birliğiyle bir ebe seçelim e, bu sefer.
Oy birliğiyle seçmiyoruz çünkü son ebe olan Zeynep'ti. <laughs> Zeynep yani son yani son ebe dediğim kişi sen olduğun için sen ebesin.
Oy birliğiyle yine İdilsu'yu seçmeye
Allah Allah oy birliği falan arkadaşlar ebe Zeynep. Ee, Zeynep'ciğim elliye kadar say ve benim aklıma o kadar güzel bir saklanmaya geldi ki sizi ararken çok güzel bir saklanmaya
Bu arada ben de size şöyle bir dipnot geçmek istiyorum. Normalde ilk e, ebenen ebe olması gerekiyor ama bir şey olmaz, bizim canımız Zeynep'in olmasını istedi. Neyse bir şey olmaz, Zeynep'ciğim sen okey misin? Evet evet hanım, ben zaten ebe olmak için beni çok seviyorum.
Tamam e, biz bir tık yanlış bir oyun oynuyoruz ama olsun biz böyle seviyoruz. Neyse arkadaşlar şimdi Zeynep başlasın saymaya, biz de saklanacak. Bu arada arkadaşlar biz saklanırken kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hadi başlayalım. Ay ben nereye girsem ya? Ay dur çok çok arkasına gireyim tamamdır. Ben nereye girsem ya ki şimdi? Şuraya mı girsem? Aynen burayı. Arkadaşlar benim saklanacağım ya. Burası hiç görünmüyor. Bir dakika ya. Ben en iyisi şu tarafa gideyim. Nereye girsem? Ee, ay dur ben de şuraya gireyim en iyisi. Ay ben de hemen şuraya gireyim. İnşallah bu sefer beni hiç kimse görmez.
kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Önüm arkam sağım solum sobayı saklanmayan ebe. Hmm, bakalım neredelermiş? Çöp kovasının arkası, ağacın arkası. Şu an altına bakayım. Yoklar. Hem şimdi şuraya bakayım. Elif seni gördüm canım.
Ya, ya gerçekten ben her zaman sobelemek zorunda mıyım?
Bak güzel yerlere saklanacağım. Şimdi <laughs> şuralara bakayım.
Ay doğru.
Poyraz, sobe.
Ay, yine ben ebe olacağım ya bu gidişle.
Şurada kesin biri vardır. Kemal, sobe. Uf ya. Hmm, şimdi bakalım Eda ve İdil nerede? Kesin onlar yerine saklanmışlardır. Bakayım benim saklandığım yerime saklanmış mı? Hı hı. Dur şuralara bir bakayım.
Arkadaşlar şu an onlar da görmeden hemen şuradan sızmam lazım yoksa beni bulacak. Hemen şuradan gideyim. Kaçıyorum.
Ela Hanım! Ya uf ya bu nedir ya? Sobe! Arkadaşlar ben de yakalandım. Sanırım herkes yakalandı. Ee, Ela Hanım, İdil Hanım'ı ben bulamadım. Yani her yere baktım ama yok. Nasıl yok ya? Sen buraya bakmamışsındır çünkü o buraya saklanmıştı Zeynep. Ay gerçekten mi? Dur ben bir bakayım. İdil... E, hanımım burada da değil.
E, nasıl yok ya?
Nasıl yok ya? Buradaydı.
Ee, tamam.
Evet ben de burada görmüştüm.
Tamam telaşlanmayalım ya. <laughs> Ya e, nasıl olmayabilir ya? Deliririz mi? Anneme ben ne hesap vereceğim?
Kız gerçekten de nerede bu?
Hanımın başka bir yere mi saklandı yani? Biz hiç kaçarken görmedik. Yok mu oldu yani?
Bilmiyorum ki. E, o zaman e, bence aramaya başlayalım.
Aynen. Evet hanımı arayalım. O zaman dağılalım e, şey böyle.
E, tamam. E,
Biz bu tarafa bakalım Elif'le. Siz de o tarafa bakın Poyraz'la Zeynep'le.
tamam ben de <laughs> Tamam ben de tek başıma bakarım. E, hadi herkes dağılsın.
Tamam. Bulan var mı?
Hayır ben bulamadım. Ve şimdi birazdan akşam olacak.
Biz de bulamadık. Evet. Bulamadık hanımı.
Ya şaka mı? Nerede bu kız ya?
Arkadaşlar ben şimdi buraya geldim ama ben bu yolu hiç bilmiyorum. Zaten daha önce hiç gelmemiştim. Zaten yaptığım hile oldu maalesef ki. Ve ben şu an çok korkuyorum. Çünkü zaten hava karardı ben buraya gelene kadar. Zaten biz öğlen çıkmıştık biliyorsunuz ki. Ve şu an o kadar korkuyorum ki hemen geri dönmek istiyorum. Ve burada köpek falan var. Nasıl geri döneceğim? Ben geri dönüyorum arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Arkadaşlar ben ne taraftan gelmiştim? Buradan mı buradan mı şaka? Ay ben ne taraftan gelmiştim ya? Ben niye böyle bir şey yapıyorum ya bu saatte ya? Allah'ım çok korkuyorum şu anda arkadaşlar. Ben ne taraftan gelmiştim? Düz mü ilerlesem ya? Ay çok korkuyorum. Ne taraftan geldim asla hatırlamıyorum arkadaşlar. Neyse biraz şöyle ilerleyeyim. Belki birini görürüm, sorarım falan. Ay köpek köpek çok korkuyorum. Şu an hava o kadar karanlık ki. Dur burada bir fenerim olacaktı. Gaz lambası gibi bir şey, onu çıkarayım. Ay çok korkuyorum. Aşırı korkuyorum şu anda. Ay bunlar ne çantamda ya. Şunları koyayım da arkadaşlar size çantamın içine koyayım. Ay umarım bu video ay boka dönmez. Evet ilerliyorum. Ay, çok korkuyorum. Ay tavşan, Allah kahretsin. Tavşan, sakin oluyorum. Sakinliğimi koruyorum. <laughs> Buraları yani hiç görmemiştim ama sıçtık. Evet bu tarafa ilerliyorum. Aa, çok korkuyorum. Allah. Atlıyor atlıyor. Koş koş diyorsun koş. Allah'ım sonunda peşimi bıraktı. Arkadaşlar gördünüz mü? Geyik peşime koştu ve atlamalarını gördünüz mü? Çok korkuyorum. İyice kayboldum. Allah kahretsin ya. Neyse. Arkadaşlar en iyisi ben Ela Gül'ü arayayım. Durun bir saniye, inşallah telefon burada çekiyordur. Çekmiyorsa sıçtık. Arkadaşlar telefonum asla çekmiyor. Allah kahretsin. Ne yapacağım ben? Şu anda böyle kaldım. Hiçbir şekilde yolu bilmiyorum. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Ya en iyisi şöyle yapayım. Ben ilerleyeyim. Nasıl ilerleyeceksem ilerleyeyim. Şu çantamda çöp möp olacaktı. Onlara atayım bari beni ararlarsa bulsunlar. Ay çok korkuyorum. Durun arkadaşlar ben şu çantamdan bir şeyler çıkarayım da atayım şuraya. Arkadaşlar şöyle bir şey buldum. Dur açayım. Bu neydi acaba ya?
Bu benim yaptığım kart. Ela bunu görse hatırlar kesin. Şuraya atayım da ben bunu. Allah kahretsin. Neyse ben ilerliyorum arkadaşlar. Allah kahretsin. Ay çok korkuyorum.
Ya, ya arkadaşlar yok İdilsu akşam oldu ve biz hala arıyoruz ve telefonun telefonunu açmıyor. Büyük ihtimalle çekmiyor gitti ya. Ya nerede bu kız?
Ay hanımım ben de çok korkuyorum. Nereye gitmiş olabilir?
Hanımım acaba o parkta başka uzak bir yere giden bir yol var ya, acaba oraya mı gitti? Biz hiç o yoldan gitmemiştik. Yol nereye çıkıyor da bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle o yoldan gitmiş. Çünkü başka bir yerden gitse biz buluruz.
Bence de hanımım oraya bakmalıyız. Kesin oradan gitti. Çünkü biz orada oturuyorduk yani. Hani biz hiçbir şekilde görmedik.
Hemen o zaman oraya gidelim. Koşun koşun.
Tamam. Hanımım işte bakın şu yol.
O yol mu?
Evet.
Tamam tamam. Çabuk gidin, çabuk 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 gidelim.
Ay hanımım burası nasıl bir yer böyle?
Ya evet hanımım burası nasıl bir yer böyle, her yer orman. Burada kaybolduysa yanarız gerçekten de.
Evet hanımım ya, benim bildiğim burada vahşi hayvanlar var. İnşallah başına bir şey gelmemiştir yani.
Ya doğru söylüyorsunuz. Tabii ki de başına bir şey gelmiş olabilir. Şuralar bir baksanıza, her yer yani su bile var yani burada. Bu ne ya? Bir dakika. Burada bir kağıt var. Hanımım ne kağıdı, çabuk açın.
Açın hanımım.
Ee, evet hanımım bir açsanıza. Bu İdil'le benim yaptığım kağıt. Vallahi de bu İdil'le benim yaptığım kağıt. Biz bunu Pinterest'te görmüştük ve yapmıştık. Kesinlikle bunu izli olsun diye bırakmış ya canım benim. Çabuk bu yoldan çabuk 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 çabuk.
Hadi, Arkadaşlar o kadar korkuyorum ki bu anları size çekmek istiyorum. Şu anda bu yola geldim ve burada bir mağara var. Ve içeride sanırım birileri yaşıyor. İçeri girmek için çok korkuyorum ama ilk önce şuraya çantamdan yine bir şey koyacağım ve o kadar üşüdüm ki arkadaşlar içeri girmem gerekiyor. Ama arkadaşlar ilk önce şuraya bir yere yine bir şey atacağım ve içeride başıma bir şey gelirse benim burada olduğumu anlasınlar, çok korkuyorum. Giriyorum, Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada şöyle bir bez bıraktım buraya. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Ay buraya boş arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Burada dolap var, askılar var. Durun arkadaşlar şurada bir ışık açayım da bir bunları. Oh bir bana bir şu an bir nedense bir nedense kendimi bir güvende hissettim ama yani gerçekten korkmuyorum değil ve burada bence biri yaşıyor arkadaşlar. Çünkü burada raflar var, askılar var, ışıklar var. Ama yani sanki biraz eski gibi çünkü örümcek ağ falan tutmuş. Yani o zaman burada biraz kalabilirim. İnşallah beni bulurlar ya da inşallah benim var yani olmadığımı var fark etmişlerdir inşallah. Neyse arkadaşlar ben şimdi burada duruyorum, ağlıyorum. Size yine açacağım, çok korkuyorum. Ay hanımım buraya geldi de burada bir mağara var. Gitsek mi?
Ya bir, bir dakika. İdilsu'nun bezi. Bir bez var.
Mi?
Evet baksanıza şurada bir bez var.
Hanımım o zaman kesin buraya gelelim. Kesin İdil Hanım burada bakın. O zaman girelim.
İdil Hanım burada. Nasıl orada? İdilsu,
İdilsu, İdilsu, sen nasıl kayboldun ya?
Ay, şu an çok mutluyum. Allah'ım şükürler olsun sana. Her şeyi videoyu çektim. Ya e, şimdi ne oldu biliyor musunuz?
Ne oldu ya, ne oldu?
E, ben şu sizin geldiğiniz yol büyük ihtimalle oradan gittim ebe olmamak için. Hani hafif ilerlerim dedim. Sonra böyle tuhaf yollar geç ilerlemişim fark etmeden. Ve çok ıssız bir ormana geldim. Sonra orada beni geyik kovaladı. Kaçtım. Sonra böyle ağaçların olduğu bir ortama geçtim. Orada böyle senle benim yaptığımız bir kağıt vardı. Onu attım beni bulursunuz diye gelirseniz.
Evet, onu fark... İdilsu sakın.
Sonra buraya da peçete attım. Bir şey, bir şeyler attım.
Bu arada merhaba arkadaşlar.
Ve geldim.
İdilsu sakın bir daha böyle şey yapma. Biz e, çok iyi iyi ki biz yolu biliyoruz. Hemen geri dönüyoruz İdilsu.
Tamam.
Sakın bir daha böyle şeyler yapma.
Ay çok
Allah'ım çok şükür çabuk yürüyün gidiyoruz buradan ya.
Neyse arkadaşlar biz burada videoyu kapatalım. Artık eve gitmemiz saat on iki buçuk bulacak herhalde.
Evet arkadaşlar, gerçekten de böyle bir video olmasını hiç istemezdik. Bu videoyu da yayınlayacağız. Bu arada yayınlayacağım İdilsu.
Neyse arkadaşlar siz de ben artık bir ders çıkardım. Siz de inşallah bu videodan ders çıkarmışsınızdır. Bilmediğiniz yerlere asla gitmeyin. Ben de asla adımımı dahi atmayacağım. Göz teması bile o yerlere kurmayacağım. Çünkü aşırı bir taraflarım korkuyor şu an. Neyse. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Öpüyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Üf İdilsu, üf yürü yürü yürü.
Tamam ya.
Yürü, ben sana evde soracağım zaten.